Evet, şimdi arkadaşlar transistörler konusuna temel yarı iletken elemanlarda diyotlardan sonra gelen transistörler konusuna transistörlerin tarihçesiyle başlayacağız. Yani bu transistörler nasıl ortaya çıkmış, nasıl bir gelişim, teknolojik gelişim izlemiş, nasıl bir yol izlemiş, size bunları anlatacağız. Şimdi zaten ilk şöyle bir ekranda görüyorsunuz. İlk transistör Microelectronics Group diye ve Lucent Technologies diye bir, yani bu konuda çalışan bir grup, bir şirket 1947 yılında transistör, şuradaki açıklamayı okursak, tabi İngilizce ben sizin için çeviriyorum. A replica of the first transistor invented at Bell Labs December 23, 1947. Yani şu demek arkadaşlar, ilk transistör Bell laboratuvarlarında 23 Aralık 1947 yılında icat edildi şeklinde bir açıklama ve şöyle ilk transistörün zaten gerçek görüntüsünü karşınızda görüyorsunuz. Şimdi dediğim gibi çok ilginç şeyler anlatacağım ve çok da önemli. 21. yüzyılın arkadaşlar en önemli buluşlarından biri olarak kabul edilen ve elektronik devrelerin can damarı olan transistörler 1947 yılında icat edildi. Bunu söyledik. 23 Aralık 1947'de Bell laboratuvarlarında. Dünyanın en büyük telefon şirketi olan Bell kuruluşlarının araştırma laboratuvarlarında William Shockley başkanlığında John Bardeen ve Walter Brattain'dan oluşan ekip, yani 3 kişilik bir ekip bu: William Shockley, John Bardeen ve Walter Brattain. Bu ekip teknolojide yepyeni bir çığır açan bu buluşlarını 1947'de bu buluşu gerçekleştirdiler, icadı ve 1956 yılında tabii normal olarak Nobel ödülünü aldılar. Nobel Fizik Ödülü büyük ihtimalle. Yani fizik ödülüne çünkü Fizik ödülüyle ilgili bir, yani fiziğin alt dalı olduğu için elektrik, elektronik Nobel Fizik Ödülüdür büyük ihtimalle. Şimdi bu üç kişilik ekip ilk transistörü ince bir germanyum tabakasından yapmış. Yani arkadaşlar ilk transistör yapılırken yarı iletken olarak germanyum kullanılmış. Ki bunların ben size hani atom yapısını daha önce anlatmıştım. Daha önce anlatmıştık. Şimdi bu transistörlerden önce lamba dediğimiz elektronik devre elemanları kullanılıyor. Ve bu lambaların özelliği bunlar çok büyük elemanlarmış. Lambaların yerine oldukça küçük bir aygıt olarak, bir elektronik eleman olarak geliyor transistörler. Ve bu lambaların yerini alabileceğine pek az kişi inanmış. Ancak Shockley ve ekibi 4 yıl içinde büyük gelişmeler göstermişler ve 1952 yılında transistörü orijinal boyutunun, bakın arkadaşlar, onda biri, orijinal boyutunun onda birine indirmişler ve bu çok daha güçlenmiş. 1957 yılında 30 milyon transistör üretebilecek aşamaya gelmişler. 1937 yılında 30 milyon transistör üretebilecek aşamaya geliyorlar. Ve bu alanda gelişmeler sürdürülmüş. Bilim adamları germanyum tabakası yerine çok daha büyük sıcaklıklara dayanabilen silisyum kullanmaya başlamışlar. Yani germanyum yerine silisyum kullanılıyor. Germanyum atomu yerine silisyum atomları, germanyum yarı iletkeni yerine silisyum yarı iletkeni kullanılmaya başlanıyor. Ve akımı saniyenin 100 milyonda biri kadar kısa bir zamanda iletebilen transistörler imal etmişler. Şimdi arkadaşlar asıl can alıcı noktaya geliyoruz. Hocam tamam siz bunları anlattınız ama ben bunu, yani şunu diyeceksiniz. Günlük hayatta ben bunu nerede kullanacağım. Arkadaşlar sürekli tabii telefonlar şeyler susmuyor. Bu uzaktan eğitim sürecinde beni rahatsız eden taraflardan da bir tanesi. Evet. Şimdi ne diyorduk arkadaşlar? Buraya kadar size anlattık. Germanyum ilk kez 1947'de transistör icat edilmiş. 1957 yılında 30 milyon transistör üretilebilecek aşamaya gelinmiş. Yani artık seri üretime geçilmiş. Germanyum yerine silisyum, daha büyük sıcaklıklara dayanabildiğini silisyumun söylemiştik. O yüzden silisyum arkadaşlar daha çok tercih edilen bir yarı iletken. Yani bu yarı iletkenler birbirlerine atom yapısı olarak çok benzeseler de silisyum daha yüksek sıcaklıklara dayanabildiği için daha çok tercih ediliyor silisyum. Ve transistörler de silisyumdan yapılmaya başlanmış. Şimdi burada can alıcı nokta şu. Az önce de dedim, hocam siz transistörleri anlattınız ama bunlar nerede kullanılıyor? Yani ne işe yaramış? Arkadaşlar işte can alıcı noktamız bu. Transistörler sayesinde cep tipi hesap makineleri o zaman için çok büyük bir buluş bu da. Dijital saatler, bakın bunlar büyük gelişmeler arkadaşlar. O zamana göre. Yani hesap makineleri, dijital saatler, bunların hepsi o zaman yapılmış. Radyo ve televizyon alıcılarında lamba dediğimiz elemanların yerine transistörler gelmiş. Dolayısıyla radyolar ve televizyonlar çok daha hani küçük boyutlarda yapılmaya başlanmış. Bu küçük harika aygıtlar olmasaydı, bakın arkadaşlar daha da ileriye götüreceğiz işi. Uydu haberleşmesi, uzay araçları arkadaşlar ve ayın insanlar tarafından fethi de mümkün olmayacaktı. Bakın uydu haberleşmesi dedik, uzay araçları dedik. Bunun gibi pek çok şey söylüyoruz. Ben size çok daha büyük bir icat söyleyeyim. Yani bana göre 21. yüzyıl demiş burada. Aslında orada bir hata var arkadaşlar. O 20. yüzyıl olacak. Onu da bir düzeltelim. Neden öyle yazmışlar bilmiyorum. Burada bir hata yapılmış. 1947 çünkü 20. yüzyıla dahil.
Evet. 20. yüzyıl arkadaşlar. Aslında bunu size sormak istiyorum. Sizce, gerçi siz kaç doğumlusunuz arkadaşlar?
2005.
Yani 2000'den sonrasınız değil mi hepiniz?
2005. 2000'den
Evet.
Tamam. O zaman sizin bilmeniz, bunu bilmeniz, bu soruyu bilmeniz zor.
Evet.
Ancak belki araştırma yaptıysanız tahmin edebilirsiniz. Yani ben gene de size sorayım. 20. yüzyılın bana göre en büyük, hani böyle 2-3 tane say derseniz icatlarından bir tanesi transistör ve ondan arkadaşlar daha büyüğü geliyor. Yani şöyle, hani insanların daha çok görebildiği bir şey bu. Günlük hayatımıza çok fazla girdi. Bana göre 20. yüzyılın hani transistörle beraber bir tanesi transistörse, hani iki tane say derseniz bir tanesi transistör, bir tanesi de arkadaşlar soru işareti, onu size sorayım. Ne olabilir? Belki tahmin edebilirsiniz. Yani elektronik bir cihaz bu.
Televizyon mu?
İçerisinde transistörlerin olduğu, hayır radyo ve televizyon zaten icat edilmiş. Yani radyonun özellikle biraz daha eski bir tarihi var. İşte telefon, radyo gibi biliyorsun. Telefon, radyo, telgraf bunların biraz daha tarihi eski. Televizyon da çok yeni sayılmaz. Bunların hepsinden büyük bir cihaz var arkadaşlar ve gerçekten bizim dünyadaki yani hayatımızı, insanların hayatını değiştirdi büyük oranda. Yani her şeyi değiştirdi. Öyle söyleyeyim. Öyle bir cihaz. Bu elektronik bir cihaz. Ve bu cihazın nasıl?
Cep telefonu ve bilgisayar. Cep telefonu ve bilgisayar mı?
Arkadaşlar telefon değil bence. Ama diğer söylediğim doğruydu. Arkadaşınız doğru cevabı buldu. Bilgisayar arkadaşlar. Bana göre nasıl?
Çünkü dün bunu işledik İngilizce'de. İngilizce dersinde dün bunu işledik. Bir çeviri yapıyorduk.
Neyin çevirisi? Ya bu mouse'u.
Bunlarla ilgili hocam. Elektronik aletlerle ilgili.
Evet, tam düzgün yazamadık ama siz anlarsınız. Evet. Bilgisayar arkadaşlar.
İngilizce adıyla computer, computer olarak tabii İngilizce adı çıktı. Bunun karşılığı Türkçe bir kelime olarak güzel bir kelime buldular. Bilgisayar kelimesi bence gayet güzel bir kelime oldu. Computer aslında hesap makinesi demek. Çünkü ilk çıkan bilgisayarlar daha çok bir hesap makinesi gibi çalışıyordu. Yani aritmetik mantık işlemlerini gerçekleştiriyordu. Ancak arkadaşlar iki tane büyük firma var. Hani reklam yapmış gibi olmayalım ama yani bunları size mecburen anlatmak zorundayız. IBM ve Apple. Öncelikle IBM'in altını çizmemiz lazım. En büyük, en köklü bilgisayar şirketlerinden bir tanesi. Tabii bir tane daha var, onu da unutmayalım. Onu da unutmamamız lazım. Aslında bunun ismini daha çok duyuyorsunuz ama benim bilgisayar deyince aklıma daha çok arkadaşlar IBM ile Apple geliyor. Yani Microsoft'un ismi biraz daha hani işletim sistemleriyle anıldığı için hani bilgisayar deyince aklıma benim daha çok IBM ile Apple geliyor. Özellikle bu ikisinin ismi, yani altını çizelim. En büyük, en köklü şirketlerden biri IBM ve sonradan IBM'e rakip olarak ortaya çıkan Apple ve bilgisayar teknolojisinde çok büyük değişimlere yol açtı Apple firması. İlk defa işte yatay kasası olan bilgisayarlar, işte bu bilgisayar anakart tasarımlarında değişiklikler ortaya koydu Apple, yani ilk ürettiği bilgisayarlarda. İşte bu kullanıcıya yönelik daha çok işte port girişlerinin tasarlanması. Hani günümüzde bizim kullandığımız işte USB portu, seri portlar var. İşte mouse, klavye bağlanan, işte ekran kartını bağladığınız, yani pek çok bilgisayarda port var. Bunları biraz daha kullanıcıya yönelik tasarlanması için ilk kez Apple, yani Apple'ın ilk ürettiği bilgisayarlarda vardı bu.
Anlayacağınız arkadaşlar, transistörle beraber bence en büyük 20. yüzyılın icatlarından bir tanesi bilgisayar. Ama bilgisayar da yani varoluşunu, hani bilgisayar kendisini ortaya çıkmasını tamamen transistöre borçlu. Bilmiyorum sizin dün yani İngilizce dersinizde yaptığınız çeviride transistörlerden bahsediyor muydu? Ama şunu söyleyeyim.
Yok.
Bahsediyor muydu?
Yok.
Bahsetmemiş olabilir çünkü detay bir bilgi. Şimdi transistör diyeceksiniz ki hocam bilgisayarın neresinde kullanılıyor? Şimdi bilgisayarların içinde bu mikro işlemciler var biliyorsunuz. Hani beyin dediğimiz, mesela arabalarda beyin derler. Bu oto elektrikçileri piyasada buna otomotiv piyasasında, otomotiv sanayinde beyin diye isimlendirirler. Bu beyin sayesinde biliyorsunuz pek çok sistemi kontrol edebiliyorsunuz. Adı üzerinde beyin. Hani biz nasıl kendi beynimizde, hani insan beyni mesela işte el kol hareketlerini, her şeyi yönlendirebiliyorsa kendisiyle alakalı mikro işlemciler de veya şimdi yeni adıyla mikro denetleyiciler, tabii işlemciler de hala kullanılıyor, ikisi beraber. Mikro işlemciler daha çok bilgisayar sistemlerinde, hani bilgisayar gibi daha büyük cihazlarda mikro işlemciler kullanılıyor. Mesela akıllı telefon gibi veya daha küçük böyle elektronik cihazlarda biraz daha mikro denetleyicili sistemler tercih ediliyor. Mesela elektronik oyuncaklarda falan hep mikro denetleyicili sistemler var. Ama bilgisayar gibi daha büyük cihazlarda mikro işlemci kullanılıyor. İşte bu mikro işlemcilerin içerisinde arkadaşlar milyonlarca transistör devresi var. İçerisinde gömülü olarak küçültülmüş bir şekilde. Yani o mikro işlemcilerin çalışma prensibi, çalışması tamamen transistörlere dayanıyor ve dijital cihazlar, gördüğünüz yani dijital olan pek çok şeyde esasında transistörlü devrelere dayanıyor. O yüzden diyorum transistör bence yani 20. yüzyılın en büyük icadıdır diyebiliriz. Çünkü transistörden sonra transistörle beraber birçok elektronik cihaz geliştirildi. Yeni cihazlar. Bunlar işte hesap makinesi dedik, dijital saatler dedik, İşte dijital termometre deyin artık dijital, önünde dijital olan ne varsa ve bunun dışında radyo ve televizyonların da daha küçültülmesini, daha tasarım olarak daha güzel hale gelmesini sağladı transistörler. Ve bilgisayar dediğimiz işte o büyük cihazın gelişimini, ortaya çıkmasını bizim için sağladı. Tabii transistörler önce ne oldu? Yani transistörden sonraki teknoloji entegre devre teknolojisi dediğimiz elektronikte gene. Yani bu çipler var. Hani sizin çip diye bildiğiniz o mikro işlemciler, böyle küçük siyah görünümlü bir sürü bacakları olan elemanlar, çipler, entegreler. Bunların üretimi yaygınlaşmaya başladı. Üretim teknolojisi ortaya çıktı. Entegre devre. İşte bu entegre devrelerin içinde transistör ve transistörün başka çeşitleri olan MOSFET'ler. MOSFET dediğimizde gene bir transistör çeşidi. Yani iç yapısında bunlar kullanıldı. Yani bunlar olmadan o çipleri, entegreleri yapamıyoruz. Çip ve entegre yapamayınca mikro işlemci yapamıyoruz. Mesela beyin kısmını veya başka çipleri. Mesela USB portu yapacaksınız bilgisayarın anakartına. Orada gene çip kullanılıyor. Yani birçok önemli yapıda bu transistörler, MOSFET'ler kullanılmış. Evet, sorusu olan var mı?
Yok hocam.
Bugün tabii sadece tarihiyle ilgili, hani transistörün gelişimi tarihiyle ilgili bir böyle bir çalışma yaptık. Bir anlatım yaptık size. Transistörün yapısıyla ilgili konulara arkadaşlar yarın başlayacağız. Ama şöyle hani kafanızda en azından bir şey oluşması için ben size transistör çeşitlerinden şöyle bahsedeyim. Bakın şu bir transistör çeşidi. Şu, şunlar, bakın bunların hepsi birer transistör çeşididir.
Yani transistör böyle bir şey arkadaşlar. Bunlar değişik çeşitleri transistörlerin. Şu eğer köşelerinde şöyle yuvarlak görürseniz ki hemen hemen hepsinde var görüyorsunuz. Yani şunlarda, şu dördünde ve şunda var. Bunlar arkadaşlar tahmin edeceğiniz gibi vida delikleri. Bu transistörlerin bu vida delikleri kullanılarak transistörler soğutucu üzerine monte edilebiliyor. Çünkü bazı devrelerde bu transistörler çok yüksek akım çekiyorlar. Yani güç harcıyorlar ve dolayısıyla ısınıyorlar. Isındıkları için de soğutucu üzerine monte edilmeleri gerekiyor. Yani bu köşelerdeki yuvarlıklar vida delikleri ve soğutucuya monte edilmeleri için. Şunlar da başka tip transistörler. Şu mesela NPN tip, bu da PNP tip transistör. Bu şekilde iki çeşit transistörümüz var. Bunlar sembolleri. Bir sonraki dersimizde yani bunların detayına gireceğiz. Burada sadece size transistörün şu an hani günümüzde kullandığımız transistörlerin nasıl şeyler olduğunu hani kafanızda canlanması için burada gösterdim. Tabii bunun gerçeğini de size göstereceğiz. İnşallah atölye dersleri de tekrar başlarsa gelebilirsek bu transistörü de, diyotları da, transistörleri de göreceksiniz. Evet. Sorusu olan yoksa bitiriyorum.
Yok hocam sorumuz.